Değerli öğrencilerimiz, dokuzuncu sınıf Fizik bir dersi, altıncı dersteyiz. Konumuz gazlar. Öncelikle sistemimize giriş yapıyoruz. dokuzuncu Açık Öğretim Lisesi dokuzuncu sınıf fizikten sistemimize giriyoruz. Gazlar konusuna başlıyoruz. Gazlar daha önceki derslerde de veya daha önceki yıllarda diğer derslerde de özellikle e, kimya dersinde de görülmüş bir konudur. Gaz molekülleri katı ve sıvı moleküllerine göre bağımsız, yani birbirlerine bağlı olmadan hareket ederler. Bundan dolayı da bulundukları ortamı tamamen doldururlar. Bir odadaki gazın hacmi odanın hacmi kadardır veya bir kaptaki gazın hacmi yine o kabın hacmi kadardır. Aynı zamanda dünyamızı saran atmosferin içerisinde çoğunlukla gaz bulunur. Biraz sonra o gazların detaylarını beraberce göreceğiz. Küçük bir örneğimiz var. Önce örneğimize bakalım. Şekildeki kapalı kabın içerisinde gaz bulunmaktadır. Buna göre kabın içerisinde musluktan bir miktar gaz pompalanırsa, yani içeriye doğru biz gaz pompalama işlemi yapıyoruz. Gazı pompaladığımız zaman gazın hacmi, kütlesi ve öz kütlesi nasıl değişir diye bize sorulmuş. Bir kere öncelikle kütleye baktığımız zaman bunun kütlesi artar. Çünkü içeriye gaz ilave ediyoruz. Kütlede bir artış meydana gelir. Fakat buradaki kabın hacmi sabit olduğu için, genişlemediği için gazın hacminde herhangi bir değişiklik olmaz. Hacmi sabit kalır. Hacim burada sabittir. Fakat öz kütleye baktığımız zaman, daha önceki konulardan da gördü, gördük, biliyoruz. Kütlesi artarken hacmi sabitse öz kütlenin de arttığını söyleyebiliriz. Atmosfere baktığımız zaman dünyamızı çepeçevre saran ve çoğunlukla gazlardan oluşan katmana atmosfer diyoruz. Atmosfer olarak isimlendiriyoruz. Atmosferimizin belirli bir kalınlığı yoktur. Bölgesel olarak bazı yerlerde çok kalın, bazı yerlerde daha az kalın olabilir. Atmosferi dünyadan uzaklaştıram, uzaklaştırmayan, yani dünyada kalmasını sağlayan kuvvet yer çekim kuvvetidir. Yer çekim kuvveti atmosferi dünyaya e, doğru çekerek e, atmosferin dağılmasını engellemektedir. Yer çekimiyle beraber atmosfer gazlarının kinetik enerjileri de atmosferin dağılmasını engellemektedir.
Kıymetli arkadaşlar, baktığımız zaman yer çekiminin etkisiyle dünyayı şu şekilde düşündüğümüz zaman dünyaya yakın yerlerde, şuralarda atmosfer daha yoğunken uzaklaştıkça atmosferin yoğunluğu azalmaktadır. Burada atmosferin toplam kütlesinin yüzde ellisi, yani yarısı ilk beş altı kilometrededir. yüzde doksanı, yani çok bir büyük bölümü ilk yirmi kilometrede. Yani şuradaki ilk yirmi kilometre, dünyadan uzaklık şu mesafe yirmi kilometre olduğu zaman yüzde doksan. Yani bunun yirmi kilometreden sonra atmosfer yok mu? Var o tabaka ama o tabaka gittikçe az, yoğunluğu az, çok hafif gazlar var. yüzde doksan dokuzda otuz kilometrelik kısımda. Atmosferdeki, e, gazlara baktığımız zaman en büyük bölümünü yüzde yetmiş sekizde azot veya diğer kaynaklarda nitrojen olarak geçmekte. yüzde yirmi bini, yüzde yirmi birini oksijen oluşturmakta. Geriye kalan yüzde birlik, yani çok azlık kısmı argon, karbondioksit ve metan, xenon, hidrojen, ozon, neon, kripton gibi gazlar oluşturmaktadır. Atmosferin katmanlarına baktığımız zaman bizi ilgilendiren beş katmandır. Buradan dünyaya en yakın olana troposfer, sonra stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Tabii ki biraz önceki söylediğimiz bilgi gereği troposfer tabakası en yoğun, sonra stratosfer. Burada yoğunluk gittikçe azalarak egzosferde artık gördüğünüz gibi gaz moleküllerinin oldukça az olduğunu görüyorsunuz. Önce en iç tabak olan troposferden bahsedelim. Yaşamımızı sürdürdüğümüz, yani canlılığın olan katmandır. Su buharının yüzde doksanı, doksan dokuzu ve gazların yüzde yetmiş beşi bu katmanda bulunur. Meteorolojik olayların tamamı bu katmanda gerçekleşir. Yeryüzünden yaklaşık on kilometrelik bir kısımdır. Daha sonra stratosfer dediğimiz ikinci tabakaya geçtiğimiz zaman yeryüzünden itibaren on kilometre ile elli kilometre arasındadır. Ozon tabakası. Buradaki en temel nokta ozon tabakası. Dikkat edelim, stratosferde bulunmakta. Mezosfer dediğimiz kısım ise elli ile seksen beş kilometrelik bir kısım mezosfer olarak isimlendiriyoruz. Diğer sayfamıza geçtiğimiz zaman termosfer onun üstündeki e, tabaka. seksen beş, dünyadan seksen beş kilometre ile beş yüz kilometrelik alanı dolduran kısım en kalın tabakadır. Yani yaklaşık dört yüz yirmi kilometrelik bir e, tabakası var. Mezosfer ile termosfer arasında iyonosfer adı verilen ve yüklü parçacıklardan oluşan bir katman bulunur. Bunun diğer adı iyonosfer de diyebiliriz. Bu çok önemli bir özelliği var. Geceleri radyo dalgalarının yansımasını sağlıyor. İletişim kurmamızı sağlamaktadır.
Egzosfere baktığımız zaman egzosfer beş yüz kilometreden sonraki kısmı biz egzosfer olarak isimlendiriyoruz. Kalınlığı tam olarak bilinmemektedir. Molekül yoğunluğu çok azdır. Daha önceki derslerimizde biz katıları, sıvıları e, görmüştük. Daha sonra e, gazlar ve plazmalar e, geliyordu. Plazma maddenin dördüncü hali. Dördüncü haline plazma diyoruz. Evrenin yüzde doksan altısı. Kıymetli öğrencilerimiz, evren dediğimiz zaman tabii ki dünya olarak algılamayalım. Tüm uzay, bütün galaksiler, bütün yıldızlar, bütün gezegenleri içerisine alan evrenin komple hepsinin yüzde doksan altısı plazmadır. Plazma dediğimiz iyonize oluşmu, iyonize olmuş gazlardır. Şöyle ki, biliyorsunuz önce katı, işte bir katımız var. Katıyı ısıttığımız zaman sıvı haline geçiyor. Sıvıyı ısıttığımız zaman biliyorsunuz moleküller halinde gaz haline geçiyor. Daha sonra gazı da ısıttığımız zaman atomun yapısını eski yıllardan, ortaokul bilgilerinden hatırlayacak olursak atomun içerisinde bir çekirdek ve çekirdeğin çevresinde elektronlar dolaşmaktaydı. Burada çok ısıtıldığı zaman elektronlar atomun çekirdeğinden ayrılıyorlar ve artı yükler başka bir tarafta, eksi yükler başka bir tarafta bağımsız olarak hareket ediyorlar. Bağımsız olarak hareket eden bu kısma biz plazma adı veriyoruz. Ama atoma genel olarak baktığınız zaman dışarıdan artı yük sayısıyla eksi yük sayısı birbirlerine eşit olduğu için nötr olarak görünmekte. Ama detaya indiğimiz zaman artı ve eksi yükleri görmekteyiz. Bunun özelliklerini beraberce inceleyelim. Isı ve elektriği iyi iletir. Yani bir iletkendir. Eşit sayıda pozitif ve negatif yükleri olduğu için elektrikçe nötr olarak kabul edilir dışarıdan bakıldığı zaman. Yüksek veya düşük sıcaklıkta enerji yoğunluğuna sahiptir. Sıcak ve soğuk olarak ikiye ayırıyoruz. Sıcak plazma ve soğuk plazma. Plazma topu, floresan lamba, neon lamba, kutup ışıkları soğuk plazmadır. Güneş, güneş rüzgarları, yıldızlar da sıcak plazmaya örnektir. Bununla ilgili sorularla da karşılaşabilirsiniz. Kutup ışıkları, biraz önce söyledik, soğuk plazmaya örnek olan bir durum. Auroraların yani kutup ışıklarının oluşumu şu şekilde. Güneşten kopup gelen güneş rüzgarlarıyla dünyamıza gelen elektrik yüklü parçacıklar dünyanın atmosferine yapabileceği etkiler dünyanın manyetik alanları tarafından engellenir. Yani dünyanın çevresinde bir manyetik alan var. Bu alana biz manyetosfer diyoruz. Bu alan tarafından bu etkiler engelleniyor.
Güneşin meydana getirdiği parçacık manyetosfer tarafından saptırılarak kutup bölgelerine doğru itiliyor. Yani Güney kutbu ve Kuzey kutbu dersek dünyada bu şekilde gelirken buradaki manyetik alan bu yüklü parçacıkları kutuplara doğru saptırmakta. Bu yüklü parçacıklar da kutup bölgelerinde oksijen ve azot atomlarıyla çarpışarak onların iyonize olmasını, iyonize olduğu zaman ne oluyordu? Biraz önce öğrendiğimiz gibi plazma oluyordu. Bu şekilde kutup ışıkları meydana geliyor. Bunları Aurora kutup ışıkları diye YouTube'a girdiğiniz zaman internetten de izleyebilirsiniz. Çok güzel resimde gösterilmiş zaten. Bu daha farklı renkleri de olmakta ama genellikle yeşil renkte oluyor. İzleyebilirsiniz. yüz kilometre ile, yani dünyadan yüz kilometre ile bin kilometre arasındaki yükseklikte meydana gelir. Örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz. Eşleştirme etkinliğinde doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Aurora ne demekti? Biraz önce öğrendik. Kutup ışıkları. Güneş sıcak plazmaya örnekti. Floresan da soğuk plazma veya yapay plazma. Dolayısıyla burada doğru seçeneğimiz B olmakta. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Bir örneğimiz daha var. Ahmet gazlar ve plazmalarla ilgili aşağıdaki yorumlar yapıyor. Buna göre Ahmet'in yaptığı yorumlar hangileri doğrudur? Bize doğru yorumları soruyor. bir. Birinci yorumumuza bakalım. Ahmet ne demiş? Kutup ışıklarının oluşma sebebi güneşten kopup gelen elektrik yüklü parçacıkların atmosferdeki oksijen ve atom, azot atomlarıyla etkileşime girmektedir. Bu doğru. Önce bir saptırma vardı. Sonra oksijen ve azot atomlarıyla etkileşime giriyordu. İkiye baktığımız zaman atmosferin daha üst katmanlarına çıkıldıkça gaz yoğunluğu azalmaktadır. Doğru. Bakın dünya, buralarda gaz yoğunluğu fazlaydı. Yukarılara çıkıldıkça gaz yoğunluğu azalıyordu. Oda sıcaklığından daha düşük sıcaklıklarda üretilen plazmalara soğuk plazma denir. Evet. Biraz önce örneklerinde saymıştık zaten. Sıvıların ince bir boruda yükselmesi sadece sıvı moleküllerinin birbirini tutması etkilidir. Hayır, sıvı moleküllerinin, bu önceki konuyla birleştirilmiş bir soru. Sıvı moleküllerinin birbirini tutması e, kohezyon kuvvetiydi. Ama ince boruda yükselmesinde hem adezyon etkiliydi hem de kohezyon etkiliydi. Dolayısıyla bu dört numaralı ifademiz yanlış. Cevabımız D seçeneği olmakta. Bir diğer örneğimiz, sınıfta plazmalar hakkında ne bildiklerini soran öğretmenine bazı öğrenciler verdikleri cevaplar aşağıdaki gibidir. Bakalım bu cevaplarla ilgili hangisi doğrudur diye soruyor bize.
Hangi öğrencinin söylediği doğrudur? E, Selim, plazmalar pozitif elektrik yük taşırlar. Hayır, plazmalar hem pozitif hem de negatif yük taşırlar. Dolayısıyla Selim'in söylediği burada doğru değil. Cihan, plazmalar yalnızca kutupta görülür. Hayır, plazmalar evrenin yüzde doksan altısıydı. Hatırlıyorsanız bu da yanlış. Tuğçe ne demiş? Evrenin yüzde doksan altısından fazlası plazmadır demiş. Dolayısıyla Tuğçe'nin söylediği burada doğru. Yanıtımız B seçeneği. Sonraki sayfamızda bir boşluk doldurmamız var. Bunları beraberce dolduralım. Hava moleküllerinin uzaya dağılmasını engelleyen, yere düşmesini ise moleküllerin sahip olduğu nokta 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 engeller. Tabi biraz daha aşağı inmemiz lazım. Burada şöyle, evet. Uzaya dağılmasını engelleyen yer çekim kuvvetidir. Yere düşmesini engelleyen ise kinetik enerjidir. Dolayısıyla buraya yer çekim kuvveti, buraya da kinetik enerji gelmelidir. Devam ediyorum. Atmosferin gaz yoğunluğu yeryüzünden yükseklere çıkıldıkça, yukarılara doğru çıkıldıkça ne olurdu arkadaşlar? Azalır. O zaman burası da azalır. Baş harfini yazıyorum sadece. Laboratuvar ortamında gazlar ısıtılarak çok yüksek sıcaklıklara ulaştırılması veya çok düşük sıcaklıklarda yüksek enerji parçacıklar veya ışınlara maruz bırakılması sonucunda ne üretilir arkadaşlar? Plazma. Plazma üretilir. Gaz lambasının fitilden dördüncüye geçiyoruz. Gaz lambasının fitilden yükselen gaz yağı olayında yukarıya doğru çıkarken ne görünürdü? Kılcallık. Hatta hem gazın yükselmesi kılcallıktı. Bir örneği daha vardı bunun. Özellikle biyolojide görüyorduk. Bitkilerin topraktan suyu alıp yukarıya doğru çıkartmasında da yine kılcallık etkiliydi. Bir sıvı maddeyi ıslatabilmesi için adezyon kohezyondan büyük olması gerekir. Adezyon yapışmaydı. Kohezyon moleküllerin bir arada durmasıydı. Ya, ıslatması için yapışması gerekir. Altıya baktığımız zaman güneş maddenin plazma haline örnektir. Doğru ve yanlışlara baktığımız zaman plazma ısı ve elektriği iyi ısı ve elektriği iletmez. Yanlış. Isı ve elektriği iletir. Çok düşük sıcaklıklarda plazma üretilmez. Yanlış. Hem düşük hem yüksek sıcaklıklarda plazma üretilebilir. Mum ışığı plazma örnek olarak verilebilir. Doğru. Plazmalar eşit sayıda pozitif ve negatif yüklere sahiptir. Doğru. Plazma maddenin doğada bulunduğu hallerden biridir. Doğru. Evrenin çok az bir kısmı plazma hali özelliğini taşır. Yanlış. yüzde doksan altısı plazmaydı.
Kandaki plazmada maddenin plazma haline örnek verilebilir. Yanlış. Kandaki plazma sadece isim benzerliği. Plazma haliyle hiçbir alakası yok. Yıldızlar uzaydaki plazma haline örnektir. Yine bu da doğru. Şimdi birkaç tane örnek sorumuzu çözelim testten. Daha sonra da ünitemizi bitireceğiz. Özellikle çıkmış sorumuz var. Onu değerlendirmek istiyorum. Evet. Madde özellikleri ikinci testteki ilk sorumuz. Ee, iki bin on dört yılında çıkmış olan sorumuz. İçerisindeki pozitif ve negatif yük sayıları eşittir ancak iyonize olmuştur. Arkadaşlar bu zaten plazmanın tanımı. Isı ve elektriği çok iyi e, iletir plazmanın özelliği. Elektrik ve manyetik alandan etkilenir plazmanın özelliği. Hangi maddeden bahsediyor arkadaşlar? Plazmadan bahsediyor. Madde özellikleri konusunu bitirdik. Bundan sonra hareket konusu var. E, dolayısıyla buradan sonraki testlerimiz konunun önceki derslerinde kaplayan testler. Dolayısıyla hem tekrar amaçlı biraz soru çözmek istiyorum. İkinci sorumuza bakalım. Bir kap boşken altmış gram, tamamen su ile doluyken yüz gram geliyor. Kıymetli arkadaşlar, demek ki kap altmış gram, içindeki su ne kadarmış? kırk gram. Boşken altmış, tamamen su kırk gram. Aynı zamanda hacim, suyun öz kütlesi bir olduğu için hacim de kırk santimetre küp olmakta. Aynı kap öz kütlesi iki buçuk olan sıvıyla tam doldurulduğu zaman, hatırlıyorsanız daha önceki derslerde M eşittir D çarpı V olarak söylemiştik. Öz kütlesi iki buçuk. Soruda veriliyor. Bakın iki buçuk diyor. Hacmini de biz kırk olarak bulduk. iki buçuk ile kırkı çarparsak kaç olur arkadaşlar? yüz gram. Bu yüz gram sıvı. Kapta altmış gramdı. Dolayısıyla yüz altmış gram gelir. Devam ediyoruz. Kenar uzunluğu iki santim olan küpün kütlesi dört gram olduğuna göre öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaşlar öz kütleyi bulmak için yine önceki bilgilerimizden kütleyi hacme bölmemiz lazım. Burada kütlenin dört gram olduğu veriliyor. Hacim kenar uzunluğu iki ise eni iki, genişliği iki ve boyu iki. Dolayısıyla iki, iki, ikinin çarpımından hacminin sekiz olduğunu buluruz. Kütlesi dört iken hacmi sekiz ise dördü sekize böldüğümüz zaman öz kütlesinin de bir bölü iki olduğunu bulabiliriz. Devam ediyorum diğer sorularımıza. Kütlesi on altı gram olan cismin hacmi, beşinci sorudayız. on altı gram olan hacmi sekiz santimetre küptür. Öz kütlesini soruyor. Öz kütle neydi? Kütle bölü hacim. Kütlesi on altı, hacmi sekiz bölersek öz kütlesinin iki olduğunu rahatlıkla bulabiliriz.
Yarıçapı iki santim. Yine altıncı sorudayız. Yarıçapı iki santim, yüksekliği üç olan öz kütlesi iki olduğuna göre kütlesini soruyor. Kıymetli arkadaşlar, kütle eşittir D çarpı V veya D V dememiş miydik? Öz kütlesinin iki olduğunu veriyor. Peki bunun hacmi nedir? iki ile hacmini çarpacağız. Hacmi nedir? Silindirin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı r kare, yani ikinin karesi. Çarpı yüksekliği de bunun kaçtı? üçtü. Burada biz pi yerine üç yazarsak, şuraya devam edeyim alt kısma. Pi yerine, şunun yerine üç yazarsak, kıymetli arkadaşlar ikinin karesi, bakın şurası dörttür. Şurası da üçtür. üçtü. Şurayı sileyim. Burası dörttü. Burası da üçtü. dört kere dört kere üç on iki. on iki ile de üçü çarparsam otuz altı. otuz altı ile de ikiyi çarparsam yetmiş iki olduğunu bulabilirim. Yanıtımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi maddenin katı halinin özelliklerden biri değildir diyor. Hacmi vardır, katı. Şekli vardır, katı. Akışkandır, hayır. Akışkan maddenin katı halinin özelliği değildir. Düzenli bir yapıya sahiptir. Doğru. Bakalım hangi halinden bahsediyor? İçinde hava alanları hariç sıkıştırılamaz. Bu katının özelliği. Sıvıda da bu şekilde gerçi, evet. Titreşim hareketi yapar, katı. Maddenin en düzenli hali dediği zaman zaten katı olduğunu bize vurgulamış oluyor. Bakalım diğer sorumuz, dokuzuncu sorumuz. Belirli bir şekli yoktur, hacmi vardır, akışkandır, sıkıştırılamaz. Sıvılara ait özelliği soruyor bize. Sıvılara ait özellikleri e, soruyor. Şekli yoktur. Doğru. Her şekle ulaşır. Hacmi vardır. Doğru. İçine konulduğu kabın şeklini alır. Zaten bir ile üç aynı şey. İçine konulduğu kabın şeklini alıyorsa şekli yoktur demektir. Akışkandır ve sıkıştırılamaz. Yani buradaki beş özellik de sıvılara ait olan özelliktir. Şöyle bir kavram haritamız verilmiş. Doğru yanlış diye devam ediyoruz. Gazların belirli bir şekli yoktur. onuncu sorumuzda doğru. O zaman buradan devam edeceğiz. Gazlar sıkıştırılamaz. Yanlış. Gazlar sıkıştırılabilir. on birinci sorumuza baktığımız zaman üç tane model verilmiş. Kıymetli arkadaşlar, bu katıdır. Düzenli. Bu sıvıdır. Aşağıya doğru çökmüş. Bu da her yöne doğru dağılmış gazdır. Birinci madde akışkandır diyor. Katılar akışkan değildir. Bu birinci madde akışkandır. Yani ikinci madde sıkıştırılamaz. Doğru. Sıvılar sıkıştırılamaz. Üçüncü maddenin katı ve sıvılara göre tanecikler arasındaki boşluk çok fazladır. Şu şekilde görüldüğü gibi aradaki boşluklar çok fazla. iki ve üç doğru.
on ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi maddenin plazma hali için doğru değildir? Plazma hali için soruyor bize. Isı ve elektrik, hayır, ısı ve elektriği çok iyi iletir. Bu yanlış. Bakın diğer şıklara bakalım. Elektrik ve manyetik alandan etkilenir. Çok yüksek sıcaklıkta ve enerji yoğunluğuna sahiptir. Plazma içindeki pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Bunlar doğru ama ısı ve elektriği iyi iletmez diyor. Halbuki iyi iletir. on üçüncü sorumuza baktığımız zaman gazların e, yine doğru yanlış sorusu. Gazların iyonize olunmuş haline plazma denir. Doğru. Güneş sıcak plazma örnektir. Doğru. Plazmalar nötr değildir. Elektrikçe plazmalar nötrdür. Dolayısıyla burada seçeneğimiz C olmakta. Son sorumuza bakalım. E, hal değiştiren bir maddenin özelliklerden hangileri gerçekleşebilir? Hal değiştirmek nedir? Katı halden sıvı hale veya sıvı halden gaz hale geçmektir. Kimyasal özelliği değişir. Hayır, kimyasal özelliği değişmez. Aynı madde olduğu için özellikler aynıdır. Isı alışverişinde bulunur. Zaten ısıtmak veya soğutmak lazım. Düzensizlik durumu değişir. Doğru. Katılar en düzenlidir. Sonra sıvılar, sonra gazlar. Yanıtımız B seçeneği. Değerli öğrencilerimiz, bu dersimizle beraber bizim dokuzuncu sınıfın ikinci ünitesi olan madde özellikler ünitesinin tamamı bitmiş durumdadır. E, sınavda madde özellikleriyle ilgili maddenin ortak edici özelliklerinden, ortak özelliklerinden, maddenin ayırt edici özelliklerinden, katılardan, akışkanlardan, gazlardan ve plazmalardan soru gelmektedir. Bununla ilgili testlerimizi bir kere daha çözüp son ve özellikle çıkmış soruları çözerek e, sınava girmenizi tavsiye ederim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.